İngiltere'de yaşayan Peter isimli adam, Paskalya Bayramı yemeğinde ilk kez kız arkadaşının ailesiyle tanıştı. Masaya oturduğu andan itibaren müstakbel baldızı gözüne tanıdık gelen Peter, yemekten sonra baldızının cinsel içerikli filmlerde izlediği kişi olduğunu öğrendi. Bu durumu ailesiyle paylaşan Peter, ailesinin "O aileyi istemiyoruz" baskısına maruz kaldı. İngiltere'de Paskalya Bayramı nedeniyle aileler arası buluşmalar gerçekleştiriliyor. Peter isimli adam da Paskalya Bayramı'nı fırsat bilerek ilk kez kız arkadaşının ailesiyle tanışmak için bir restorana gitti. İlk bakışta tanıdık geldi. Peter masaya oturduğu andan itibaren kız arkadaşının ablası tanıdık gelmeye başladı. Ancak Peter, ne yapsa da kız arkadaşının ablasını nereden tanıdığını çıkaramadı. Yemekten sonra videoyu açıp izledi. Aile yemeği bittikten sonra daha önce izlediği videoları bir kez daha açan Peter, bu videolarda oynayan kişinin müstakbel baldızı olduğuna kesin kanaat getirdi. Kuzenlerini sıkıştırdı. İddiasını doğrulamak için kız arkadaşının kuzenlerini de sıkıştıran Peter, onlardan da onay aldıktan sonra artık emin oldu. Ailesinden baskı gördü. Bu durumu ailesiyle paylaşan Peter hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Evliliğe onay vermeyen ailesi, "Hemen ayrılın" dedi. Başına gelenleri sosyal medya hesabından paylaşan genç adam, takipçilerinden yardım istedi.